Günaydın bayanlar baylar. Geçen haftaki Uludağ maceramızı bu hafta da devam ettirmeye karar verdik. Bu sefer ilk defa teleferikle gideceğim. Bakalım nasıl olacak teleferik. Biraz daha yavaş, tın tın ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Yanımda Tayfun'u geçenki vlogdan tanıyorsunuz. Mehmet de yeni misafirimiz, kendisi sporcu, antrenör.
Hey.
<laughs> Bakalım kaç kere yani düşecekler.
Bakalım kaç kere düşeceğiz.
Düşe kalka kayarım.
<laughs> Evet. Tayfun da standart repliğini söyledikten sonra yavaş yavaş teleferiğe ilerliyoruz.
Koyu koyu koy.
Tepede görüşmek üzere. Evet, teleferiğe bindik arkadaşlar. Vallahi Tayfun bu daha zevkliymiş ya. Biz niye bununla gitmiyorduk?
Harbi yaptı ya. Yapmayacak dedim. Yapmayacak dedim, yaptı. <laughs>
Ya. Dilime dolandı bu benim ya. Remix adam. Buradan sana sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Oo, dayı drift yapıyor.
Remi- Remix adam, yeni videolarını bekliyoruz ya. Abi dilime dolandı. Evet arkadaşlar, tekrardan biz yanındaki arkadaşı tanıyorsunuz. Kafasını hani <laughs> demirle çiftleştirmeye çalışıyordu. O talihsiz bir kazaydı. Ne düşünüyorsunuz o kaza hakkında? Yorumlar gelmiş sana bayağı.
Niye?
A- arkadaşın sana acımışlar ya.
Sebep?
Üzülmüşler biraz. Çok kötü vurmuşsun kafayı.
Düşe kalka kayarız biz diyen arkadaşımız hakikaten dediğini başardı. Düştü kalktı, artık düşmüyor. Artık kayıyor. Şahidim. İkinci gelişi, ikinci gelişinde snowboard'u öğrendi. Snowboard'u öğrenmek isteyenlere bir kıstas olur bu. Ne kadar sürede öğrenebilirim diyorsanız demek ki ikinci gelişinde aşağı yukarı öğrenebilir. Ama eğer Tayfun kadar hırslıysa. <laughs> Boş ver, tamam. YouTube kanalıma bir merhaba der misiniz? Merhaba. <laughs> Teşekkürler. Panik yok. Panik yap, panik yaptın, o yüzden düştün.